Herkese merhaba arkadaşlar, ben Rüzgar. Bugün P U B G Mobile oynuyorum arkadaşlar. Pochinki'ye doğru atlayacağım arkadaşlar. Umarım güzel çatışmalar yaşarız arkadaşlar, iyi seyirler. Şöyle atlıyorum arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Aşağısı da çok güzel gözüküyor arkadaşlar. Umarım gelenler olur ya. Güzel çatışmalar yaşarız umarım. Of, bayağı gelen var. İki kişi, iki kişi takım var bunlar galiba. Şöyle şu binaya doğru atladım arkadaşlar. Bir tık yakın oldu ama sorun olmaz. Uf, adamda Uzi var arkadaşlar. Silah yok ki doğru düzgün. Tabanca buldum. Yine iyi, yine iyi. A K falan yok mu ya? Aha de Uzi, ben de buldum. Evet arkadaşlar, şimdi çatışmaya dalıyorum. Evet. Şöyle yapayım. Çok güzel oldu. Şurayı bir test ettim arkadaşlar. Tamam, kimse yok. Şuraya doğru bir gidelim. Şu, şu binada galiba. İşaretlediğim binada galiba. Yok değilmiş. Daha da gerisindeki o boşluk sokakta. Evet. Nerede ya bu? Oha, araya düştüm. Aldım. Aldım bunu da. Aldım. Pompalı var. Ve bitti hepsi. Abi hepsi bir saniye. Hepsi bitmemiş. Şurada bir ses daha var arkadaşlar. Ama nereden geliyor o ses? Oha, şurada kaç kişi var? Sesi açınca fark ettim. Lan! Şarjör dolduruyorum. Ve aldım. Of, efsaneydi. Efsa, efsoydu arkadaşlar. Çok iyi temizledik. Evet arkadaşlar. Abo. Hemen kit basıp dalacağım arkadaşlar o tarafa. Kit bas. Tamam, kit bastım.
Şurada. Aldım. Bunu da aldım arkadaşlar. Çok yakında biri daha sıkıyor. Aha ne gördüm. Oha, çok pis sıkıyor. Hemen lootlayacağım arkadaşlar. O adam çünkü çok uzağa sıkamaz. Elinde M iki yüz kırk dokuz var. Onunla iyi sprey atılmıyor. Çok tepiyor. Şimdi dalmaya gidiyorum arkadaşlar. Huh. Neredeymiş bakalım küçük Pikachu. Şu binada. Refleks yapmazsam ölmüştüm. Ve aldım. Arkadaşlar bu arada niye grafiğin bu kadar iyi olduğunu sorarsanız yüz yirmi F P S'te oynuyorum arkadaşlar ve adam var ve ne oluyor? Yazılım güncel... Ha. Bir an bir ekran çıktı ve adam var. Aldım. Bir an saçma bir ekran çıktı. Şunu da şuraya alayım, tamam. Arkadaşlar çok iyi temizledik yalnız ha. Evet. Adam var. Ha, takım arkadaşım aldı. Adam bir an takım arkadaşım sandım arkadaşlar. Çok komikti. Evet. Arkadaşlar adam var. Lan ne ara vurdun adamı? <laughs> Evet. Arkadaşlar. Bir de bir şey diyeceğim arkadaşlar. Şey, e, en son yapışkan bomba Karakin haritasında vardı arkadaşlar. Ben uzun zamandır P U B G oynamıyordum. Şimdi Erangel'a da gelmiş, yeni fark ettim. Araba geldi. Ses verdim gelsin diye. Durdu. Şu tarafta bir yerde. İki kişi alırız herhalde onları ya. Evet. Peki nerede durdu arkadaşlar? Asıl, asıl sıkıntı o. Önümüzde.
Nerede? Ben aldım. Abo! Ne oluyor arkadaşlar? Aldım. Biri daha var. Son bir kişi. El bombası çekti. Aldım. Uy, çok iyi. Çok iyi çatışmaydı arkadaşlar. Bayağı iyiydik. Adam var bir tane daha. Nerede? Şu binada. Şuradan geliyor. Burada. Aldım. Çok iyiyiz arkadaşlar. Şuradaki yüzü mermilerini alacağım. Gayet iyiyiz arkadaşlar. Çok iyi başladık ve bir tane daha adam var. Lan. Aldım. Çok iyiyiz arkadaşlar. Evet. Arkadaşlar adam aldım. Lan bu bottu galiba. Pro bottu. Her zamanki gibi oyundaki şu. Pro botlardan ve U A Z geldi. Ha, bizimkiymiş. Tamam ya, güzeliz arkadaşlar. Adam var. Aldım. Arkadaşlar araba geldi. Oha. Çok pis sıkıyor. Groza var alanda galiba. El bombası deneyeceğim arkadaşlar. Avuk var. Uy! Adam şuradaydı arkadaşlar en son. Arkadaşı olabilir ama onun. Bence var zaten. Aa, yokmuş.
Hemen şöyle kitimi basacağım arkadaşlar. Adam var. Ha, onu öldürdü. Benim takım arkadaşım. Evet, aldık onları da. Çok iyiyiz. Ad- ha, tabancayla sıkıyormuş bizimki. Adam. Aldım. Büyük ihtimalle az öncekinin arkadaşıydı arkadaşlar. Bir tane daha var. Aldık onu da. Bir tane daha var. Adam şurada. İndirdim. Güzeliz. Adam var mıdır başka? Yoktur herhalde. Çok iyi gidiyoruz arkadaşlar. Adam var. O, onu da o aldı. Neyse. Ben şöyle gerilere bakacağım arkadaşlar. Adam var mı diye. Bizim takım arkadaşı öldü. Oha. Oha, bizim takım arkadaşı öldü. Acil durum. Aldım. Yok, kirmi çaldı ya. Çirkef. Orada bir daha var. El bombası atacağım arkadaşlar.
Binada galiba. Ha yok. Tam ya, çok iyi. Adam vardı arkadaşlar. Şöyle döneceğim. Şurada iki tane, evet. Araba var. Asist altı ne arkadaşlar? Şurada durdu galiba Uaz. Yok gitmiş ya. Ha, ses şuradan geliyor da. Az önce o araba sürmezken başka bir Uaz sesi geldi. Adam vardı arkadaşlar. Ya ama kirmi çarpma sen de artık ama yeter ya. Ben seni almıyorum kanka yani. Sürekli kirmi çalıyor. Baksana oğlum yani. Bir tık ağaca tosladım arkadaşlar. Adam nerede? Aha, hani şuradan çatışma sesi geliyor. Lan ben niye araştırdım? Lan şurada. Lan ben kolsuzum, ayaksızım. Çevremiz sarıldı.
Lan oha!
Someone has been here.
Diğer adam da şuradaydı. Yatıyor olabilir arkadaşlar ve çok açıktayım. Kabak gibiyim açıkta. Ben de şurada arkadaşlar, şu tarafta. Bismillah. Huh. İleriyi göremiyorum. Şu samanlığa geçeceğim.
Marked a location.
Şu samanlığa. Önümde olması lazım arkadaşlar adamın. Evet arkadaşlar, nerede ya bu? Şu tarafta mı? Çok tedbirli oynuyorum arkadaşlar şu anda. Win almak istiyorum çünkü. Aradığımız adam buydu arkadaşlar galiba. Son yirmi yedi mermim.
Ee, nerede olabilirler bunlar? Ya bunlar nerededir ki? Ee, son üç kişi zaten. Lan bas. Güzel. Şurada. Aldım. otuz kill. Güzel. Son üç mermim. Ve son bir kişi. Son kişi nerede kanka? Bence alanı ölecek son kişi. Ya da şuralarda bir yerde. Aha ne seni fark ettim Pikachu. Mermim bitti. Güzel bir bıçağı hazır mısınız? Ya da öldük zaten.
We are number one.
Görüşmek üzere arkadaşlar. Umarım eğlenmişsinizdir arkadaşlar. otuz kill, kill rekorumu kırdım. yirmi dokuzda arkadaşlar. Ee, görüşmek üzere arkadaşlar. Bay bay.